Bugünkü videomun konusu altın iğne, diğer adıyla radyo frekans uygulaması. Cilt gençleştirme uygulaması olarak biliniyor olsa da aslında altın iğne cilt sıkılaştırma, yara izlerini giderme, genişleyen gözenekleri daraltma, ince çizgileri yok etme, çatlaklar üzerinde ton eşitsizliğini gidermede kullanılan çok keyifli, çok güzel sonuçlar getiren, kişiyi mutlu eden bir uygulamadır. Nasıl yapılır bir uygulama? Bir başlık düşünün. Bu başlığın ucunda küçük mikro altın kaplama iğneler var. Kişiye özel başlıklarla yapılır. Bu iğneler doktorun uygun gördüğü derinlikte dokuya batırılır, çıkarılır. İğneler içerideyken bir ısı verir doku altına, bir radyofrekans yayar. Bu sayede doğal kolajen üretimi başlar. Cildi gençleştirme sebebi budur. Doku altında kontrollü bir hasar oluşur. Vücutta bir yara oluştuğunda vücut kendini iyileştirmek için orada bir rejenerasyon başlatır. Aslında mantığı da budur. Kaç seans uygulanması gerekir? 3 seansın altına düşmemekle birlikte kişiden kişiye göre değişir seans sayısı. Ağrılı acılı bir yöntem midir? Çok güzel, hakikaten iyi uyuşturan lokal anestezi kremler var. Bunlardan destek alınırsa gayet konforlu bir şekilde yaptıracağınız bir uygulamadır.